Dama davul tık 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 tık. Ay ne oluyor ya? Saat kaç ya? Ay davul mu çalıyor? Ramazan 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 geldi Ramazan. Herhalde davul çalıyor. Çocuklar çok sevinirdir. Onları da çağırın, birlikte kapıyı açalım. Çocuklar ay, şimdi uyanmasınlar, oruç tutacaklar. Onları da çağırayım. Mia. Hmm, ne, ne oluyor ya? Kızım uyan hadi. E, oruç tutacaksın ya sen. Tamam. Dur abi, şeyde çağırayım Felix'ten. İşte oğlum uyan. Oğlum sen niye böyle yaptın? Hasta olursun. Gel üstüne bir şey giy, öyle var şey yap, uyusaydın. Niye böyle yapıyorsun? Hadi Ramazan e, davul gel, git kapıyı aç. Tamam anne. Hadi gel Mia açalım. Tamam geliyorum. Kızım uyan. Kızım oruç, oruç tutacaktın ya sen bugün. Tamam anne. Unutmuşum. Hadi aşağı inin, ben de geliyorum. Tamam. Kapı çalıyor galiba. Ramazan geldi, Ramazan geldi, Ramazan geldi, Ramazan. Ay. Açayım kapıyı. Ramazan geldi, Ramazan geldi, Ramazan. Çık tık tık tık. Evet, e, davul çaldım. Tabii Ramazan geldi, oruç tutacaksanız sahur için. Evet, ben hemen para getirip geliyorum. E, şurada olacaktı. Heh, tamam. Buyurun. Teşekkürler hanımefendi. Ramazan geldi, Ramazan, Ramazan geldi, Ramazan. Evet, çok güzeldi. Neyse. Neyse ben sahur için sofrayı hazırlayayım çocuklar. Tamam, biz de e, salona gideceğiz. E, film izleyeceğiz. Ya şu anki belgesel çok güzel değil mi? Evet, bence de güzeldi bir şey için. Evet, ben bu belgeseli çok seviyorum. Baksana balıklar çok tatlı. Evet. Acaba ne yapabilirim bir bakalım. Aslında ne yapabilirim? Evet, galiba ben ne yapacağım buldum. Şuradan kendim için e, bir bardak. Annemler için bir bardak. Babam için bir bardak. Alayım ve bu babam için falan tabakları da. Evet, sanırım ne yapacağım biliyorum. Bir et ve bir turşu alırsam. Evet. Çok güzel bir servis. Bir tane daha bundan yapsam. Bence bu yeter. Başka ne yapabilirim? Şu marul ile şey alalım. Bu çok güzel. Bunu da koyayım. Başka ne yapsam acaba? Buna bir balık alayım. Nasıl oluyor? Olmadı, bir şey kötü oldu. O zaman buldum. Bunu da bunu o olmadı. Bunu bunu Böyle bir şey yaptım. Bu da bence idare eder. Ve bir tane de şöyle muzlu süt çocuklar için. Bakalım bebekler için ne var? Bunlar bardaklarını sadece alacağım. Bardakları tabağa gerek yok. Tabak koydum çünkü. Tamam, onlara da muzlu süt yaparım artık. Ay. Tamam, hazır. Şimdi annemler de gelir bence. Ben de muzlu süt koyayım kendime ya. Tamam. Evet. Hala uykum var ama oruç tutacağım. Kızım, yemek hazır mı? Hazır baba, hazırladım. Tamam. Hadi çocuklar gidin. Geldik. Başı benim yerim. Burası da benim yerim. Burası da benim yerim. Ablama meyve suyu koyar mısın? Tamam. Bekle. Abla ben de istiyorum. Bana da koy. Sana da koydum. Kızım çok güzel görünüyor. Aferin sana. Teşekkürler babam. Aa, niye benimkinden içiyorsun? <gasps> Yanlışlıkla aldık. Ben de seninkinden içeyim. Ya hayır. Kavga etmeyin ya bir kere de. Sana ne abla? Şşt. Hı. Ben de kahvemi içeyim artık. Ramazan geldi, Ramazan geldi, Ramazan geldi. Aa, galiba yine davulcu geldi. Bir bakayım ben. Ramazan geldi, Ramazan geldi, Ramazan geldi. Aa, evet, parayı alayım. Tamam, getiriyorum ama sen sanki az önce de gelmiştin. Yo, gelmedin. Tamam dur, getiriyorum parayı. Şurada olacaktı da. Bir saniye. Niye alamıyorum parayı ya? Ee, dur şunu vereyim bari. Buyurun, getirdim. Teşekkürler abla. Teşekkürler. Ramazan geldi, Ramazan geldi, Ramazan geldi. Şöyle gireyim ben de.
Enayi bunlar, yemin ediyorum ya. Bana iki tane para verdi. <laughs> Enayi. Şimdi başka bir kılığa gireyim. Bu sefer de ne olayım ben? Çöpçü olayım, kapıcı olayım böyle. Kapıcı olayım hatta, evet en iyisi. Kapıcı olayım, böyle çöp toplarmış gibi alayım. Parayı da kapayım hemen. Şimdi de şöyle şunları bir çıkartayım. Şu davulu da atayım şu köşeye, tamam. Evet, şimdi devam edebiliriz. Birazcık geçsin, yine kapıyı çalayım. Çok garip ya, neyse. Kızım ben de oturayım şurada birazcık zaten. Şimdi ezan okursun hepimiz yataklara yine gideriz yani. Evet, haberleri açalım çocuklar biraz. Evet. Ya ne iş, hadi gel biz haberleri izleyelim, tamam. Elinizi yıkamayı unutmayın. Aa, elimizi yıkayalım gel. Ben yıkayacağım ilk. Tamam. Aa, koltukla beraber geldim. Ay, hiçbir şey olmuş. Evet, tabii tabakları toplamak bana kalıyor. Şöyle şunları dizelim. Bunları da şöyle at içine, bir şey olmaz. Zaten temiz, ben temizledim az önce ama. Şöyle şunlar birazcık kirli. Bunları da te- temizleyeyim, atarım. Şunları da bir daha. Dolapta boşaldı hemen olsun. Yani markete gidince alırım. Tamam oldu. Bunlar da temizlendi. Evet, topladım. Ben de biraz yoruldum ya, oturayım bari şurada. Tamam galiba, bakayım. Tamam. Yine kim ya? Kızım sen kapıya bak. <laughs> Çok komik ya. Değil mi? Evet. Üf, anca siz de elin her şeye ben bakayım. Ee, buyurun. Şey, ben kapıcıyım da e, çöpleri topluyorum. Çöpleri verirseniz iyi olur. Çöpümüz yok ama galiba bir banyoya bakayım. Orada vardır. Ay. Yani kapıcı yoktu bu sitede ama bu yani villaların olduğu yerden. Neyse olsun. Yani getirdikleri iyi olmuş. Vereyim bari. <laughs> Buyurun. Şunu alın. Parayı alayım. Hani ilk gün ya. İlk para. He tamam. Buyurun. Ya nedense hepsi birbirine benziyor. Davulcu benziyor. İkinci davulcu benziyor. Üçüncü o bu adamsa yani. Buyurun. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sesleri de benziyor aslında. Ya bu adam bana tanıdık geliyor. İkide bir geliyor geliyor. Para alıyor artık. Para bitti ya. Üf, yine kapıyı çalayım bari. Öf. Yine ne oldu ya? Para bitti artık. Ne istiyorsun sen de? Sana davulcu değil misin? Sen mi seni ben polise ararım. Paramı ver. Ne alaka ya? Paramı ver dedim. Tamam tamam lütfen polise söylemeyin. Buyurun. Hanımefendi paranız. Al. Al. Onu da ver. Elindekini de ver. Elimde yok ki bir şey. Ver dedim. Yani ver diyoruz. Git şimdi. Bu seferlik affettim ama ikinci olursa var ya kapıyı. Tamam hanımefendi ben gidiyorum. <laughs> Mama nedir ya? Neyse şu paraları da şuraya koyayım. Okulda lazım olur bari. Anne. Kızım hadi kalk gidiyoruz. Hadi geç oldu. Uyuyalım artık. Şimdi ezan da okur. Orucumuza başlarız yani. Hihi, benim ilk oyuncum değil de ikinci oyuncum. Yok üç oldu, üç üç. Benim dört oldu, beş oldu hatta, bir iki üç dört beş, evet beş oldu, seni geçtim. Ben abiyim tabii, çok tutuyorum. He öyleymiş canım. He he. Hadi televizyonu kapatalım artık, uyuyalım. Ay. Hadi çocuklar hadi yatağa. Çele şükür. Ay artık uyuyak, geç oldu da. Hadi çocuklar yatağa öpeyim. Hadi bakalım. Yastıkları da şuraya koy uyuyalım. Evet evet. Hadi çocuklar iyi geceler. Hadi ablaları sen ona eşlik et. Tamam. Hadi gelin bakayım iki cüceler. Senin yolculuğun buraya. Hemen uyu. Senin de yolculuğun buraya. Hadi uyu sen de. Hele şükür en sonunda ben uyuyorum. Bay bay arkadaşlar.